Günahtan arınmışçasına, sular seller gibi akmışçasına, şarap gibi yıllanmışçasına gözlerim sana açıktır. Uykum gibi geldin, rüyam gibi geldin. Çıldırmış olmalıyım şu anda ben, İmkansızı seçtim. Yavru ceylanın ölümünden birkaç saniye önce avcının gözlerine bakışı gibi etkiledi beni. Gözlerimin içine bakman, gözlerimi gözlerinle alman. Neyleyim sensiz baş koyacağım yastığı? Neyleyim sensiz harcanacak parayı? Neyleyim sensiz geçirilecek zamanı? Neyleyim böyle düzeni, böyle sevgiyi? Bir martının umarsız uçuşu gibiydi bana gelmen. Benim olman, özgürlüğünü bana emanet etmen. Başka bir oyun bu sanki. İçinde biz yokuz. Biz hiçbir olmadık ki. Birleşemedik. Peşine gittiğin çocuklar senin için gemileri yakardı, ben ise limanları. Seviyorum dedin ya, ben inanmadım. Doğru tek bir cümle duyabilmek senden. Bunu beklemek. Çok zor desem de her şeyde bir ihtimal var. Her yolu denedim ama her yol bize tıkalı. Çok oldu be senin yalanlarından bıkalı. Ölüme doğru giderken elimde tırpanım. Ben çaresizim, ben yoruldum. Beni de anlayın.